Meşhedî Cafer'e o gün Mahmut Paşa yokuşunun alt başında tesadüf ettim. Telaşlı telaşlı Sultan Hamamı'na doğru gidiyordu. Hemen arkasından koşup yetiştim, elimi omzuna dokundurdum. "Nereye böyle dostum?" Arkasına döndü. Beni görünce yüzünde tatlı bir tebessüm belirdi. "Özünü mene Hüda gönderiptir. Hoş gelmişsen ağa," dedi. "Men de gedirem bir kasa almaqlığa." "Kasa mı alacaksın?" "Beli, özünde menimle bile gelsen kin meni aldatmayalar." Nasılsa hiçbir işim yoktu. Birlikte yürüye yürüye o civarda demir kasalar satan bir Musevinin mağazasına gittik. Mağazanın sahibi Yumtov Efendi Meşhedi'yi tanıyormuş. Çok kullanılmış piyano tuşlarını andıran sapsarı dişlerini sergileyen bir gülümsemeyle bizi karşıladı. "Maşallah Cafer Ağa, sefa geldin. Angi rüzgar esti de bizi hatırladın? Söyle bakalım, ne iyi bir emrin var?" Meşhedi sağlam ama ucuz bir kasaya ihtiyacı olduğunu söyleyince Yumtov Efendi, "Nah, öyleysen bunu al," dedi ve orada duran külüstür eski tarzda çivili bir kasayı gösterdi. Meşhedi dudak bükerek beğenmediğini ima etti. Bunun üzerine Yumtov Efendi ballandıra ballandıra malını övmeye başladı. "Bu kasayı yordun mu? Bu en sağlam İngiliz malidir, haliz mufliz. Ateşten de korkusu yok. Bunun tecrübesini Londra'da yaptılar. İçerisine üç tane canlı horoz koymuşlar, sonra kasayı kapamışlar. Üç katlı bir evde vermişler ateşi. 48 saat yanmış. Bir de çıkarmışlar kasayı, açmışlar kapusunu. Ne yorsunlar? Horozlar pişmişti." "Ne pişti be? Ne söylüyorsun?" "Pişti olur mu? Üçü de sağa başlamışlar ötmeye." Heh. Meşhedi her zamanki alaycı edasıyla gülümsemeye başlamıştı. "Hey pedersuhte," dedi. "Mene bu hikayeti ne diye söylirsen? Menim Eyranda bir kasam vardı. Anun içine beyle üç tane horoz koyup 8 cün fırında yahmışam. Kapısını açmışam." Yumtov Efendi sordu. "Ey, horozlar ottu mu?" "Yoh, hemmisi soğuktan mürd olmuştu."